Selam tartı, nasılsın? Şunu bana tartar mısın? Ağır mı, hafif mi? Doğruyu söyler misin? Gram mı, kilo mu, ağırlığı ne? Söyle bana. Elma, portakal, üzümler, soğanlar, fasulyeler, deniz ürünleri, ıstakoz, sıra beklerler hep tartıda. Kamyon, et ve elmaslar, onlar da tartılırlar. Bir paket, bir koli, eşyalar tartılırlar hep sizin için. Selam tartı, nasılsın? Şunu bana tartar mısın? Ağır mı, hafif mi? Tam tamına ne kadar? Gram mı, kilo mu? Ağırlığı ne? Söyle bana.